Eyvallah, hoş bulduk. Hoş bulduk. Ali ne haber?
Valla çalışmaya devam.
İyi misin? Allah iyilik versin. Sen oraya git, tekrar buraya gel. Tabii. Çünkü tabii. Mamak'a gel, Mamak'a bugün Mamak'tayız.
Abi orayı boşaltın.
6.30'a kadar Mamak'tayız.
Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz Asım Başkanım. Erhan Başkanım. Nasılsınız, iyi misiniz başkanım? İnşallah.
Hazırlar mı seçime?
Hazırız.
Evet.
Sizin tecrübelerinizi tekrar zilletin elinden alacağız inşallah. Tabii liderimizin bu konuda söylemleri net. Genelde birlik, yerelde birlik. Bu birlikte inşallah yine daha önceki seçimde kaybettiğimiz tüm yerleri alacağız. 81 ilimizde de Cumhur İttifakı'nın bayrağını asacağız inşallah. Tabii Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da örnek bir başkent olacağında zerre şüphemiz yok. Sizin tecrübeleriniz, sizin donanımınız, Keçiören'e yaptıklarınız ortada. Ve ülkücü kimliğinizle inşallah Cumhur İttifakı'na zeval vermeden burada Mamak'ta ve büyük şehirde inşallah Cumhur İttifakı'nı kazandıracağız.
İnşallah.
Asım Başkanım ve sizin donanımlarınız bizi bu yolda uğraşımızı daha da kolaylaştıracak inşallah. Daha da kolaylaşacak. Rabbim yardımcımız olsun başkanım.
Amin inşallah.
Teşkilat olarak dimdik arkanızdayız. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Her zaman yanınızdayız. AK Parti ilçe başkanımız da ben beraber senkronize bir şekilde çalışacağız inşallah. Burada zillete kaptırmayacağız. Hep örnek belediyecilik nasıl olur, nasıl yapılır? İnşallah herkese göstereceğiz başkanım. Liderimizin talimatlarıyla da Asım Başkanımızı, sizi inşallah kazandıracağız. Yanınızda olacağız başkanım.
Evet tabii. Mamak Belediye Başkan adayımız Asım Bey Büyükşehir'de, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Genel Sekreterlik görevinde bulundum. Altındağ'da da 5 yıl başarılı bir belediye başkanlığımızı yaptık. Cumhur İttifakı olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi el ele, gönül gönüle, bu ittifakın temelinde de önce vatan vardır. Atatürk'ün söylediği gibi mevzu bahis vatansa gerisi teferruat vardır. Ankara'mızın 5 yılı maalesef boş yıl olmuştur.
Ankara 5 yılda çok şey kaybetmiştir. Doğru düz eser, hizmet alamamıştır Ankara. Yani sanalda bir belediye başkanı vardır. Yani Mamak'ın sokağında olmayan, Çankaya'nın sokağında olmayan, Altındağ'ın sokağında olmayan, Keçiören'in sokaklarında olmayan, bana göre de çoğunu da bilmez yani. Maalesef bilmez, onu söyleyeyim. Bura Ankara çünkü. Böyle olunca Ankara'nın bu 5 yılını hep beraber telafi edeceğiz. Yani Mamak'ta da biraz önce muhtarlarımızla toplantı yaptık. Mamak'ımızın problemleri, kentsel dönüşüm olsun, işte metro olsun, efendim diğer sosyal destekler olsun vatandaşlarımıza. Bir de ulaşım, toplu taşım tabii problem. Duraklarda kuyruklar çoğaldı Ankara'da.
Evet.
Dün Kızılay'da baktım, kuyruk çoğaldı. Otobüs seferleri azaldı. Trafik çekilmez hale geldi Ankara'da 5 yılda. Yani bir 5 yılda sonra Ankara İstanbul'dan daha büyük bir trafik bekliyor Ankara'da. Ankara'nın nüfusu İstanbul'un 3'te 1'i kadar. Ama Ankara hak ettiği hizmeti alamamıştır. İhtiyacı olan hizmetleri alamamıştır. El ele gönül gönüle vereceğiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, Cumhuriyetimizin bu 100. yılında başkentimizi hak ettiği, layık olduğu yerlere taşıyacağız. Mamak'ımız dahil bütün Ankara'mızın ilçelerini ilmik ilmik eserlerle, hizmetlerle donatacağız. Zaten Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki benim çılgın projem yok, büyük bir projem yok diyor. <laughs> Yani maalesef başkentin belediye başkanı Ankara devletimizin, milli mücadelemizin başkenti. Dünyanın en değerli ülkesinin kalbi Ankara. Vizyon olmayan bir belediye başkanı, eser olmayan bir belediye başkanı. Yapacağına dair de açıkladı vizyonunu. Benim Ankara'ya çılgın projem yok, hiçbir büyük projem yok diyor. Büyük yok, küçük de yok. Sadece sosyal yardımlar diyor. Ben yardım demiyorum ona, destek diyorum. Halbuki Ankara'da daha önce 300 bin kişi sosyal destek alırken şu an 188 bin kişi sosyal destek alıyor. Daha az alıyor ama reklam. Yani o sosyal medya harcadıkları milyonları Ankaralı'ya hizmet olarak dönebilirdi. Ankara'ya çok hizmet yapılabilirdi. Öyle olunca biz fil dişi kulelerinde değil, sanal bir belediye başkanı değil, işte biraz önce Eylül indik arabadan. Mamak'ta, sokakta bir büyükşehir belediye başkanı. Mamak'ta, Mamak'ın sokaklarında Mamak'ın yine çocuğu olan Mamak Belediye Başkanı adayımız Asım Balcı Bey'le beraber biz sokaklarda olacağız. Biz makam adamı değiliz. Biz halk ve sokak adamıyız, hizmet adamıyız, eser adamıyız. Öyle olunca Ankara nice eserler, nice hizmetler kazanacak inşallah. Hep beraber bu eser ve hizmetlerin olmasına vesile olan herkes de mutlu olacak, mesut olacak. Emaneten, vekaleten oy verenler diyecek ki iyi ki oy verdik. Ya Mamak'ta da seçtik, Büyükşehir Belediyesi'nde de seçtik. Ankara altın çağını ve altın dönemini yaşayacak inşallah. Hep beraber.
Altı ok değil, altın ok diyoruz.
Altı oktan da çok oy vereceğim diyenler var. Cumhuriyet Halk Partiliyim ama sokakta başkanım 5 yılda Mansur Yavaş'a oy verdik. Ama Ankara hiçbir hizmet almadı. Elimizi vicdanımıza koyuyoruz. Sana oy vereceğim diyen Cumhuriyet Halk Partili çok da vatandaşımız var. İnşallah.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra diğer Hatay'ımızın ilçelerinde de görevimizi ifa ettik daha doğrusu. Bütün deprem bölgelerimize.
Allah da yolunuzda size yardım eylesin.
Allah bir daha böyle bir felaket göstermesin inşallah.
Efendim, Asım Başkanımızı da ilgilendiren bir konu var. Mamak'ta yaşıyormuş abi. Sayın Başkanım.
Mamak Araplar'da yaşıyoruz biz.
Nerede?
Mamak Araplar'da.
Vallahi dertleri derdimiz olacak.
Bir şey var mı?
Dertlerini ortağa aldık olacak.
Gidemiyorum, gidemiyoruz.
Evet.
Yani burada kalmak zorundayız. Gücümüzün yettiğince kendi şeyimizde mücadele ediyoruz.
destek alamıyoruz. Onun için kendi maaşımızdan yapmaya çalışıyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Tamam. Bize düşen bir şey varsa biz de
Sağ olun, Allah razı olsun sizden.
Biz sizleri görmek de amacımız. Yani kısmet
Şöyle bir resim alabilir miyim?
Gel abla.
Başkanlarımızı seçelim, ondan sonra
Siz gelin beraber çekelim.
Sen de gel, sen de gel.
Gelin abla.
Bir alayım bir tane.
Ocak başkanımız nerede?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Eyvallah.
Buran diyorum sana.
Allah razı olsun inşallah.
Niye?
İnşallah.
Ankara'nın köklüsüsün sen.
Eyvallah.
Başkanım.
Eyvallah.
Başkanım şuradan sağdan manifest.
Asım Başkanımın da şansı var.
Asım Başkanıma da.
Mamak'tan çok Çorumlu çok. Biliyor musun başkanım?
Hep beraber.
Eyvallah. Hep beraber. Hep beraber.
Başkanım buyurun şöyle sağdan bir başlayalım, yukarıya doğru gidelim.
Hadi görüşürüz abi. Ya Allah bismillah.
Başkanım buradan bu tarafa doğru gideceğiz. Yani dükkana girelim, bu tarafa doğru devam edelim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Başkanım inşallah.
Mamak adayımız Asım Bey biliyorsunuz.
Evet biliyoruz. Sorun yok.
Mamak'ta mı oturuyorsunuz?
Evet buradayız.
Destekleriniz inşallah.
Her halükarda başkanım.
Çok sağ olun.
Hadi şu hem Mamak'a hem Ankara'yı
Hem de büyükşehir'e.
Hem mama hem size.
güzelleştireceğiz inşallah.
Hadi çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Hakkımızda hayırlısı olsun başkanım.
Hayırlı işler.
Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Merhaba.
Merhaba, hayırlı olsun.
Sağ olun şehrimize, kentimize, kendimize, başkentimize inşallah.
Hayırlı olsun. İnşallah. İnşallah hayırlısı olsun.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Mamak Belediye Başkan adayımız da.
Merhabalar.
Destek sizden, Mamak Büyükşehir gerisi bizden
Belediye Başkan adayımız da.
Hayırlı
inşallah.
Sağ olun.
olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Nice eserler yapacağız bu kadim şehre.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Mamak'a da tabii.
Mamamız gelişsin.
Desteklerinizle. Çok geliştireceğiz.
İnşallah.
Bize inanın, güvenin.
Bayanlar için, kadınlar için de iş evlere yakın. En çok istediğimiz şey bu.
Sana evet bir organize sanayi sitesi şeyimiz var burada inşallah.
Evet, şimdi başkanım.
Nereden geliyorlar?